Acil bir şekilde buradan çıkan desteğiyle savaşıp maçı alıp fişi çekiyoruz. Bu kadar basit. Anlamayacak bir şey var mı arkadaşlar bunda? Bunlar kimmiş? Bunlar kimmiş? Tamam, ben hemen oyuna geçiyorum. Yenip geliyorum. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar destemizi aldık. Savaşa başlayalım. İşi bitirelim. Hemen hızlı bir şekilde uzatmadan işi bitirelim diyorum. Bakalım neler olacak. Tesla'mızı koyalım. Tamam canım, sakin ol. Şunları bir gönderelim, fıçıları. Bekleyelim. Tamam, çok güzel. Size söz verdim, hızlı bir şekilde halledeceğim dedim. Hiç uzatmadan hızlı bir şekilde halledelim. Ondan sonra hayatımıza kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Dostum, ne yapıyorsun dostum? Tamam, sen orada cadıyla uğraşa dur. Aha, bu hiç iyi olmadı şu an. Hadi lan. La o arkadaş ya, niye özürlü gibi davranıyor bazen sen ya? Söz verdik insa-, insan, insanlara ya. Allah Allah. Cadıda ne çok türedi mübarek ya yavruları ya. Tamam, sakin. Sakin evlat. Dayı bir dur ya. Allah'ını seversen sen de. Hadi lan. Hızlı bir şekilde dedik adamlara, daha hala maç bitmedi ya. Neyse ya. Biraz geç olsun güç olmasın. Bari iki dakikaya uzatmayalım. Şunu şuradan atalım. Ama üç kişi ateş ediyor. Tamam, sakin. Evet. Geldi bizimki yine. Hadi oğlum ya. Hızlıca hadi silahşör, hadi iş yap biraz. İş çalış biraz ya. Anca yiyorsun ya. Şuna bak ya. Yiyorsun yiyorsun kuru kaldı. Biraz iş yap ya. Hayret bir şeysin ya. Allah Allah. Ya bu ne, iki kuleyi de verdik ya. Kazanacağız dedik, kazanamadık herhalde. Sözümüzü tutamadık dostum ya. Üzüldüm ya şu an ya. Balon artı. Dayı dur sen de ya. Hayret bir şeysin ya. Bir dur yerinde ya dostum ya. Balon hadi lan. Git de vur bir tane, git. Allah cezanı vermesin senin balon ya. Neyse sen orayı öldür. Tamam, sakin. Sakin baba, tranquilo. Baba tranquilo, aha. Orayı da yıktık. Tamam baba, tranquilo. Sakin. Sakin. Sen Tesla işini yap. Tesla. Yediğin ekmekler helal hoş olsun. Tesla. Tesla. Ne yapıyorsun ya? Allah Allah.
Ha, hadi lan silahşör. Defans kartımız yok resmen ya. Ses de artık iş yap iş. İkisini de öldür Tesla hadi. Çalış biraz ya. Allah Allah. Silahşör ne yapıyorsun sen orada dostum? Ya kahretmesin, yıkıldık ya. Neyse.
Yazıklar olsun. Söyleyecek başka hiçbir kelimem yok. O kadar sinirli ve moralim bozuk yani. Hiç tadım yok. Kusura bakmayın.